Merhaba.
Hava benim bütün planlarımı bozduğu için hangi zengin Türk'ümüzdür acaba? Yasaklar var. Ne diyeyim? <laughs> Ne yapıyorsun? Lüks arabalar biraz fazla. Bizim bindiğimiz araba buydu işte.
Ayloş'a verecek misin?
<laughs>
Ayloş orada varmış, orada da. <laughs>
Gerçekten şaşaya bayılıyorlar ya. Muhteşem gözükmüyor mu ya? Merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Aa, merhaba. Sen kimsin? Sen Ayloş'un en sevdiği ponçiksin. Değil mi? Ben seni görmeye mi geldim Dubai'ye? Özlemiş miydin sen beni?
Evet.
Biz bebişimle kavuştuk, bir sürü oyun oynadık değil mi seninle? O zaman şimdi bugün ne yapmaya gidiyoruz?
Bilmem.
<gasps> Bilmiyor musun? Bugün beni gezdirme götürmüyor musun sen? Biz bugün gezmeye mi gidiyoruz? Gezmeye gidiyor muyuz? <laughs> Ya ne yapıyorsun şapşal? Gezme başlasın mı başlamasın mı?
Başlasın.
Başlasın! Hadi gezmeye gidelim.
Bye bye.
Bay bay. Birazdan görüşürüz.
Ya görüşürüz.
Öpemiyorum ya. Rujum var, öpemiyorum. Arkadaşlarım biz şimdi Marina bölgesine geldik. Bugün hafta sonu olduğu için tabii ki de babaşımla bizimle beraber güne beraber devam edeceğiz. Ama <laughs> hala hava rüzgarlı Dubai'de. O yüzden şu an bu arada da olduğu için böyle binalar arasında bir tık esiyor. Yani bir tık üşüdüm. İnşallah ses de çok kötü gelmiyordur. Şimdi bir küçük marina bölgesini gezelim bakalım ne varmış ne yokmuş. Tabii ki de burada da koca koca binalar var. Her zaman olduğu gibi. Dubai'de ya bina var ya inşaat alanı var <laughs> arkadaşlar. Yani ya gerçekten çok yüksek binalar var ya da binalar yapmaya çalıştıkları alanlar var. İkisinden başka bir şey yok. Bir de dümdüz çöller var. Normalde tekne turu falan yapmak istersen aslında buradan kalkıyor. Buradan binip böyle bir saat, 2 saatlik, hatta isterseniz yarım saatlik bile turlar alıyormuş. Hava benim bütün planlarımı <laughs> bozduğu için bu planım da şu an rafta, beklemede yani. Nasıl olacağını bilmiyorum. Yani bir şekilde sakinlerse, rahatlarsa hava o zaman yapabiliriz. Ama şu an için bir gördüğünüz gibi çok fazla bir güneş var. Konuşamıyorum. Bir deli gibi rüzgar çıkıyor. Bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor. Dubai'yi bile bozdum. Helal olsun bana ya, şansıma ya. Marina bölgesi demelerinin sebebini sanırım anlamışsınızdır herhalde. Güzel bir ortam var aslında ama artık insanları çekmeye o kadar çok korkuyorum ki doğru düzgün bir çekim yapamıyorum. Marina'daki teknelerden birinde Türk bayrağı var. Hangi zengin Türk'ümüzdür acaba?
Arkadaşlar biz marinaya gelmiştik ya, biliyorsunuz ki marinada şöyle bir uyarı panosu var. İşte kıyafetlerinize dikkat edeceksiniz, sadece kendinizi çekeceksiniz. İşte başkalarını çekemezsiniz falan filan gibi gibi. Birçok böyle sesli şey olmayacak falan filan. Böyle bir yasaklar var. <laughs> Ne diyeyim? Yasaklar ülkesi burası bir tık galibası. Şu binanın <laughs> camında bir şey olduğunu düşünüyoruz. Bir çocuk gibi gözüküyor ama hareket etmiyor. Bence başka bir şey. Hareket ediyor mu? Bence hiç etmiyor hareket. Siz görebiliyor musunuz? Bakayım.
Başka bir şey.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Adam değil mi?
Hayır.
Cansu bak.
Nasıl ya? O ne? Ay yemin ederim bir an kalbim duracaktı.
Gerçekten o ne? Oyuncak falan mı koydunuz abi? Manyak mısınız? Biz burada panik olduk ya.
Köpek değil değil mi?
Şuradaki şey köpek değil ya. Bence oyuncak gibi bir şey o.
Bacak, oyuncak ne kız?
Oyuncak.
Kocaman bir şey.
Ne bileyim.
Oyuncak değil o. <laughs> Boru çıkar.
Oyuncak değil mi o? Ama köpek de değil ya. Yok.
Güvenliğe soralım.
Ne olduğunu çözemedim. Ama hiç kımıldamıyor. Arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi marina bölgesinde çok fazla yasak vardı. Ve orada daha fazla çekim yapamadım. Şimdi de Palm bölgesine geldik. Palm bölgesinde de <laughs> çok fazla müzik var. Bu bölge çünkü biraz daha böyle sahil, denize girebileceğiz. Ama şu an hava çok kötü. O yüzden kimse denize giremiyor yani. Birazcık size burayı anlatacağım. Palm bölgesiyle ilgili bir bilgi vereyim. Burası aslında böyle tepeden baktığınızda böyle bir şey palmiye ağacını andırıyor size. Onun için işte burada bir otel var. Onun üst katına çıkıp manzarayı izleyebiliyorsunuz aslında. Bunu daha sonra büyük ihtimalle beraber yapacağız. İnşallah herhangi bir sorunumuz olmazsa. Milas! <laughs> Ne yapıyorsun? Allah'ım gerçekten şu evin, o ev mi artık bilmiyorum ama balkonuna bakın ya. O ne, zebra mı at mı ne o? Burada da hemen önünde de şöyle bir sahil var ama görüyorsunuz ki hava kapkaranlık. Dün şu karşıdaki zaten dönme dolabın oradaydık. Şu yanında da görüyor musunuz? Şurada bir bina var arkadaşlar. Bu bina gemi şeklinde yapılıyormuş. Ayda mıydı? Baboşum neydi bunun adı ya? <laughs> Dur gittiler. Onun binasıymış gerçekten. Ay, isimler bana çok karışıyor. Ben şimdi size birazcık bugün ne yapacağımızı anlatayım. Çünkü birazdan rüzgardan size hiçbir şey anlatamayacağımı <laughs> tahmin ediyorum. Dün takıldığımız bir çift vardı biliyorsunuz Johnson arkadaşları. Onur'un iş arkadaşlarından birinin iş arkadaşı değil, ortaklarından birinin diğer işi mi? Öyle bir şey. Çok emin değilim bak şimdi kafam karıştı. Dubai'de lüks arabalar biraz fazla arkadaşlar. Yani böyle yollarda falan çok fazla böyle araçlar görebiliyorsunuz. Ve Onur da bunları tanıyorlar. Onun için de bizim için, benim ve sizin için de buradan bir araç ayarladı bize. Ve biz bugün Onur'la beraber böyle Palm'de bu araçlardan biriyle gezeceğiz. Aslında biz bunu dün de gelecektik ama saatten dolayı bir şeyler oldu falan filan. Dün gelememiştik. Hatta ben dün direkt böyle galeri tarafına gelip bütün araçları size göstermeyi de planlamıştım. Ama öyle olmadı. Bugün de çok fazla araç yok. Doğal olarak hafta sonu olduğu için hepsi Gidiyor geliyor. Ama bir tanesini bize ayarlamışlar ve biz bugün onlarla beraber birazcık gezeceğiz. Sonra arabadan çok anlamam. Ama gördüm. Kapının önünde dedim ki nasıl yani? Bugün bir deneyeceğiz beraber. Bakalım nasıl olacak, nasıl bir gün olacak. Ama şöyle bir şey var. Dubai biliyorsunuz ki <laughs> yasaklı ülkesi benim için. Ve burada o kadar lüks bir araç bile olsa bastığı kadar basabilir ama burada basamıyorsunuz. Belli bir 130 kadar falan sanırım oraya kadar sadece basabiliyorsunuz. Bakalım neler olacak. Cansu gene kameralardan kaçarken yakalandı. <laughs> Milas'a bakın Milas'a. Yanında da Pars <laughs> beraber oyuna düştüler.
Halimle çekiyor şu an. Teşekkürler Aylin'cim. Beni en yamuk halimle çektiğin için teşekkür ederim.
He, bir şey olmaz. Senin güzel yüzün yeter be karşım. Hazırsanız başlıyoruz.
Beni çekmeyeceksin değil mi?
Yok seni çekmeyeceğim, istemiyorsun diye.
Aman beni çekme.
<laughs>
Çok kombalıyım ben. Vallahi millet dalga geçer benden sonra.
Yok canım.
Allah aşkına beni çekme.
Aa, olur mu hiç öyle şey? Tabii dalga geçmez ama sen istemiyorsun diye seni çekmeyeceğim.
<laughs> Beni lazım.
Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi gidelim. Heyecanlı. Normalde bu araba kaç basabiliyor ama biz kaç basabiliyoruz?
Bu 350'ye kadar yapabiliyor normalde. 0-100 2,5 saniye. Onlar da çok eminim. Motor gücünde emin değilim. Yani 8 silindirli de 700 küsür beygir mi yoksa 600 beygir mi onu bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada bu arabanın markası Corvette. Lamborghini ve Ferrari'ye rakip olan bir markaymış ama Onur diyor ki bunu kullanabiliyorsun. <laughs> Bu kullanılabilir bir araba. Diğerleri kullanılamayan bir araba. Neyse heyecanlandım. Hava da rüzgarlı ha. Böyle üstümüz açık pıtı pıtı gidiyoruz ama birazdan donacağız. Donacağız, konuşamadım. Birazdan gerçekten donarak can verebiliriz. Allah korusun. Yağmur yağmaz inşallah. Çok karanlık.
Kapatacağım.
<laughs> Hava çok karanlık. Şansım burada da bizimle.
İstiyorsan
Bizimkiler de burada. <laughs> Biz şimdi denizin altından geçecekmişiz. Ne demek denizin altından geçmek? Tam Atlantis oteli var bu üstümüzde. Onun altından geçtiğimizde o denizin altından geçiyormuşuz. Hani size söylemiştim ya, bu palm bölgesinin bu palmiye gibi düşünün işte bir gövdesi ve yaprakları falan var zaten. Tabii de bunu yukarıdan bakınca daha iyi anlayabiliyorsunuz. <laughs> Ben bir tık <laughs> panik atak. Ay. Hoş. Kocacığım biz arabalara mı dönsek? <laughs> Kore'de basabiliriz diye düşünüyorum. O otel bu otel değil mi?
Toskana falan hepsi burada.
Az önce size anlatmaya çalıştığım otel uzaktan boş boş anlatmışım. Buyurunuz burada. <laughs> Bizim bindiğimiz araba buydu işte arkadaşlar. Aslında bu araba zaten Chevrolet markasındanmış da ben <laughs> bilmediğim için, sıfır bilgiyle size geldiğim için. Yani güzeldi. Tam her spor araba gibi tabii ki de iki kişilikti. Arada bir böyle ses yaptığımda ben bir tık korktum falan ama şu an o Palm'in tam o yuvarlağının üstündeyiz ve manzaramız da bu şekilde. Yani gerçekten çok güzel değil mi? Hani benim için güzel ve farklı bir deneyim oldu aslında. Ve araba şu an bütün gün bizde. Bilmiyorum bundan sonra çünkü hava artık kararmaya başlıyor. Hani daha fazla çekim yapar mıyım arabayla ilgili emin değilim ama bir daha böyle bir deneyimi nerede ve ne zaman yaşarım bilmiyorum ama bunun için Onur'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten şu arabayla bir fotoğraf çekeyim. <laughs> Şimdi de şöyle mükemmel manzaralı bir yere geldik arkadaşlar. Arkamda Dubai'nin simgelerinin birçoğunu resmen <laughs> görebiliyorsunuz. Aslında dün de tam karşı taraftaydık. Bugün de buradayız. Bugünkü menümüzde arkadaşlar yine Türk mutfağı. <laughs> Şöyle bir restorana geldik. Burada bayağı kahvaltılar falan her şey var bu arada. Şunlar da fiyatları. Fiyatlarını göstereyim. Çorbalar da var. Oo, her şey var. Ben ne seçtiğime gelirsek valla dönerle karıştırdım şeydim, kafam karışıktı ama ben İskender seçtim. <laughs> Kocacığım kusura bakma. Çok güzel şeyler var ya.
Telefon nasıl bu kadar
Her şey var yani.
Telefon
Bakın şimdi bu geldiyse ne gelmiştir? Nasıl alamıyor ben? Nasıl korkuyor benim kızım? <laughs> Getir.
Sana verecektim.
Bana verme. Bana bir tane içinden say ver dedik ya. Hepsini bana getir. Hepsini ağzıma götürüyorum şu an.
Buyurunuz.
Mersi, mersi. Afiyet olsun.
Sağlıklı beslenme.
Kalkan ailesi. Çok tatlısınız.
Acıymış.
Acı acı.
Mersi.
Peki bu <laughs> kaşarlı köfte ne? İçinde var mı? Ha, iyi bari. Cansu Beyti'de.
Bu da kaşarlı.
Milas lahmacunlarını götürdü zaten. Bu da mı kaşarlı?
Evet.
Afiyet olsun.
Arkadaşlarım biz Madinat, Soğuk Madinat diye bir yere geldik. Burası böyle bayağı <laughs> yiyeceğim.
Hayır.
Verir misin?
<laughs> Yanlış söylemedi.
Tamam, verir misin? Bana sürekli açıp açıp böyle adres madres adını falan gösteriyor ya. Burayı okuyorum size ne yazıyormuş Google'da. Ahşap kaplı sıra kemerler altında tezgahların ve restoranların yer aldığı geleneksel Orta Doğu tarzı pazar. Pazara gelmişiz. Burası içerisi şu an böyle gerçekten böyle tamamen ahşap böyle tavanlar falan ve bayağı da yüksek. Eminönü kapalı çarşı havasında olan böyle sıra sıra da dükkanlar olan bir yer şimdi. Burada da çekim yapabiliyor muyum yapamıyor muyum bilmiyorum. Şu an sessiz sadece kendimi çekiyorum kuytu köşeden. Bakalım gösterebilsem size göstereceğim de. Benim bu yüzüm çok kötü oldu ya. Şuralarda böyle sıra sıra dükkanlar var arkadaşlarım.
Neli dondurma yiyorsun?
Çilek mangolu.
Mangolu buldun yani mangoluyu. Harikasın. Ayloş'a verecek miyiz?
Yok.
Ayloş'a verecek misin?
<laughs>
Ayloş orada varmış, orada da. <laughs>
Ben bunu yemek istiyorum. Bana da verir misin?
Orada alabilirsin.
Hayır, onu yemek istiyorum.
Orada da mı alabilirsin?
Hayır, ben onu yemek istiyorum.
Kaldı. Bir tane tadına baksın, beğenirse alsın, olur mu? Çok verdin anneciğim bir.
Teşekkür ederim. Hepsini yiyemem ama çok büyük bu. <laughs>
Ben yiyebilirim. Tadına bak.
Çok güzelmiş.
Mangodan verecek misin?
Öpeyim bence.
Oraya gidelim.
Şöyle bir dışarı alanı var arkadaşlarım. Şu karşıda görmüş olduğunuz yerler otel odaları tek tek böyle. Bu şu göl mü nehir mi nedir bu? <laughs> Bu gölet desem olmaz, su birikintisi.
Kendileri yapıyor.
<laughs> Evet yani gerçek değil çünkü. Orada da böyle tekne turları falan oluyorlar. Canslar buraya ilk tatile geldiğinde yapmışlardı. Bayağı beğenmişti Cansu. Şu karşıda gördüğünüzde zaten yelken şeklinde olan otelde dünyanın 7 yıldızlı tek oteli. Onunla ilgili ekstra bilgi veririm zaten sonradan. Yalnız ortam çok iyi. Bunu çok beğendim. Hava esmese daha çok beğeneceğim. İşte buradayız arkadaşlar. Buranın adı bu.
Oradan da
Tamamen böyle eski konseptli bir yer yapmışlar. Ama <laughs> hem eski hem çok şık.
İşte böyle alışveriş yapabileceğiniz bir sürü dükkan var arkadaşlar. Dışarısı da çok keyifli. <laughs> Allah'ım şunlara bak ya. Tabii ki biz şu an iki tane çocukla gezdiğimiz için <laughs> ekstra bir kargaşa içerisindeyiz. Dışarısı da çok güzeldi bu arada. Dışarıda böyle restoranlar falan var. Onlar da çok keyifli gözüküyordu. Orada oturup bir şeyler de yiyip içebilirsiniz. Ama burası gündüz de çok keyifli olacağına çok eminim yani gerçekten. Gelirseniz gündüz de görün, akşam da görün. Hepsini görün derim arkadaşlar. Şimdi size burasıyla ilgili anlamadığım tek şeyi söylüyorum. Neden bu kadar çok parfüm var arkadaşlar? Bunu bilen var mı? Bilen varsa lütfen <laughs> yorumlara yazabilir mi? İki dükkandan biri parfüm. Size böyle burnunuza fıs diye birden böyle önünüze sıkıyorlar. Sürekli elinize kağıt veriyorlar. Koklayın diye içeri almaya çalışıyorlar. Her yerde bu böyle. Parfüm konusunda aşırı bir hassasiyetleri var. Sebebini çözemedim. Çözen varsa beni de bilgilendirsin. Gerçekten şaşaya bayılıyorlar ya. <laughs> İnanılmaz. İnanılmaz bayılıyorlar. Bunlar var ya böyle kot eteklerin, şortların üstüne çık seriyorlar arkadaşlarım ya.
لو لبسته في الصيف كده بشبشب حلو.
Şimdi bu kapalı çarşı değil de nedir arkadaşlarım, siz söyleyin. Şu at ve devenin olayı okey, yani deve okey de şu at nedir tam olarak çözemedim ama her yerde at ve deve böyle kocaman heykelleri var arkadaşlar. Bütün evlerin böyle lüks görünen evlerin kapısının önünde falan da var. Böyle şeyleri çok seviyorlar ya da bir anlamı var ama ben bilmiyorum. Yani böyle bakınca da gerçekten muhteşem gözükmüyor mu ya? Şimdi size birazcık burayı anlatayım. Burası Burj Al Arab diye geçiyor arkadaşlar. Dubai'nin en lüks, hatta <laughs> dünyanın en lüks oteli. Çünkü 7 yıldızlı bir otel burası. Ve bu kadar ünlü, bu kadar lüks olması da Dubai'yi ekstra bir tatil merkezi değil de tatil cennetine <laughs> çeviriyor diyebilirim yani. Ve içerisi gerçekten ultra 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 lüks. Bu yüzden de bu insanlar tatil için işte böyle özel tatiller için, balayılar için falan filan buraya gelmeyi çok istiyorlarmış. Bu yüzden de turist sayısının en çok artma sebeplerinden biri de bu. Yani en önemli simgeleri değil artık. Yani otellerinden biri de herhalde daha doğru oluyor. Ya Christmas'ı göremedik.
Noel Babalar falan.
Olmayan kar yapmışlar <laughs> Christmas'a buraya.
Aynen.
Biz şu Al Arab'ın oraya kadar yürüyüp geri geldik arkadaşlarım. Güzel gözüküyor ya. Ben beğendim yani burayı. Buraya mutlaka gelin. Gündüz de gelin, akşam da gelin. Buyurun adı bu. <laughs> Ay iyi yaşayayım. <laughs> Sanırım artık bu videonun sonuna gelmem gerekiyor. Dubai ile ilgili ilk izlenimlerim güzel. Gerçekten beğendim. Sonrasında da daha başka şeyler de yaparız beraber. Safari inşallah havalar düzelirse mutlaka yapmak istiyorum. Onu da beraber gideriz. Ama şimdilik nasıl devam edecek bilmem. Çünkü hava durumuna göre güncellemelerle gidiyorum. Şimdilik bu videoyu burada kapatalım. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.